Cinler ve tarikat. Tarikate bağlı cinler. Cinlerden de tarikate bağlı olanlar aynı Mahmut Efendi Hazretlerimizin müridi gibi elinden geldiği şekilde sünneti yaşamaya çalışıyorlar. Sakallı surette görükmek, sarık takmak, cübbe giymek ve bütün sünnetlere elinden geldiği şekilde uymak gibi. Tarikat ehli bayan cinler ise sünnete uygun olarak ve farz olarak çarşaf-ı şerif giymektedirler. Selamun Aleyküm değerli ve kıymetli kardeşlerim. Bu videomuzda size YouTube üzerinde ilk olarak Mahmut Efendi Hazretlerimize intisaplı cinlerden ve tarikat ehli cinlerden bahsedeceğiz. Belki de bu bilgileri çok az kişi biliyordur. Bu özel bilgilerin bir kısmını sizlere aktarmaya hazırsanız başlayabiliriz. Bildiğiniz üzere kardeşlerim, malum cinler de insanlar gibi yerler, içerler, evlenirler, çoluk çocuk sahibi olurlar. Onlar arasında da Müslüman olanları, kafir olanları vardır. Müslüman olanlardan da tabii ki insanlar gibi tarikat ehli, yani Allah dostlarına intisap eden, manevi yola giren cinler de vardır. Cinler hakkında eminiz ki birçoğunuzun bu konuda çok bilgisi var. Ama bizim ele alacağımız konu şu anki Mahmut Efendi Hazretlerimize intisaplı cinler var mı yok mu? Kısaca ondan bahsedelim. Mahmut Efendi Hazretlerimize insanlar gibi intisaplı, yani tarikat dersi almış çok cin vardır. İnsanlara kıyas olarak şu şekilde üstü kapalı şekilde detay vermeden anlatabiliriz. Misal olarak Mahmut Efendi Hazretlerimizin dünya çapında, dünya genelinde belki de milyonlarca müridi var. Lakin cinler bazında ele alırsak bu milyarları bulabiliyor. Kısaca sayı vermeden bu şekilde izahat yapabiliriz. Ve tabii ki de insanlardan nasıl Mahmut Efendi Hazretlerimizin vekilleri var ise cinlerden de onların reisi, vekili var. Lakin ismini uygun olmadığı için buradan veremiyoruz. Bu bilgileri size niye anlatıyoruz kardeşlerim? Belki de çoğu insan bilmiyor. Cinlerden tarikat ehli olan var mı, yok mu diye. O yüzden biz de fitneye sebep vermeden üstü kapalı bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki de Allah dostlarına intisap eden, tarikat dersi alan, hocalık yapan, ilim öğrenen birçok cin kardeşlerimiz var. Mahmut Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu ve yakınındaki büyük hoca efendiler tabii ki de bu cinlerle görüşüyordu, istişareler yapıyordu, bilgi alışverişinde bulunuyorlardı. Unutmayın kardeşlerim, Allah dostları biz daha gözümüzün önünü göremez iken onlar duvarın arkasını, hatta kilometrelerce uzaklıktaki yeri görebiliyorlar. Manen oraya gidip gelebiliyorlar. Yani şu anki teknoloji ile ışınlanma bahsini yapabiliyorlar.
Cinler hakkında bu videoda fazla detaya ve malumata girmeyeceğiz. Dileyen kanalımızdaki videolara ulaşıp bu bilgileri alabilir. Bu konuda birkaç tane videomuz mevcuttur. Cinlerin varlığına inanmayan bir kadının akıbeti. Gözle görülen alemlerin dışında başka alemler de vardır. Melekler alemi gibi, cinler alemi gibi. Bugün insanların çoğu bunu inkar ediyorlar. Çoğu da bilmiyorlar. Hatta velilerin gösterdikleri kerametlere, zuhuratlara dahi inanmayanlar var. Bir profesör hanım cinlerin varlığına inanmıyormuş. Talebelerine çocuklar, melek, cin diye bir şey yok, onlara inanmayın diyormuş. Cinler kadına musallat olmuş, hem de çok açık bir şekilde gözüküyorlarmış. Onlara hiçbir şey yapamamış. Kadın çok aciz kalınca müftülere, hocalara müracaat etmek mecburiyetinde kalmış. Okuna okuna bu hanım üzerinden cinler gidermiş. O zaman cinlerin varlığına inanmış tabii ki. Cenab-ı Hak dünyada suç işleyenlere cezasını hemen verir. Ancak azap vermekte acele etmiyor. Ayet-i kerimede ne buyruluyor? Ve Allahu Teala'yı zalimlerin yapar oldukları şeylerden gafil sanma. Onları kendisinde gözlerin yerlerinde karar edemeyeceği bir gün için tehir eder. Öyle ki onları yukarıya dikerek koşarlar. Gözleri kendine dönüp bakamaz ve yürekleri ise bomboş kesilmiş bulunur. İbrahim Suresi 42 ve 43. ayet-i kerimeler. İşte Allah cezaları öyle bir güne tehir eder. Allah her suç işleyenin cezasını dünyada hemen verseydi bütün insanlardan başka diğer canlılar bile kalmazdı. Cinler o kadını perişan ettiler. Ahirette de Allah'ın emriyle melekler ona azap verecekler. Sen vardın ya biz yoktuk öyle mi diye. İstersen ana, ister bağır. İstersen baba diye bağır ve fayda vermeyecektir kardeşlerim. Biz bu dünyada nasıl cinleri göremiyor isek ahirette de tam tersi olacak kardeşlerim. Onlar bizi göremeyecek ve biz onları göreceğiz. Eğer bu seri hoşunuza giderse kardeşlerim, daha size çok anlatacağımız şeyler var. Bunları videoya dökerek, aktararak sizlerle paylaşabiliriz. Siz de bize destek vermek için abone olarak, videoları beğenerek, paylaşarak bize bu şekilde yardımcı olmuş olursunuz kardeşlerim. Bir dahaki seride, yani bu konudaki yapacağımız videoda düşündüklerimiz, Mahmut Efendi Hazretlerimize yapılan okumalar. Bu okumalardaki bazı kişilerin komutan olarak cinlere komutanlık yani reislik yapması. Bizzat yaşadığımız ve yakın arkadaşlarımızdan, çevremizden duyduğumuz Mahmut Efendi Hazretlerimiz ve cinlerle alakalı çok önemli kıssalar ve bilgiler. Tarikat ehli bir kişinin yani Mahmut Efendi Hazretlerimize bağlı bir hoca efendinin cinler üzerindeki hükmü ve etkisi.
Cinlerin Mahmut Efendi Hazretlerimize çok saygılı, hürmetkar olması ve ona hürmet etmesi. Mahmut Efendi Hazretlerimizin cinler üzerindeki etkisi ve tesiri ve bu gibi birçok konu çok yakında sizlerle kardeşlerim. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız kardeşlerim bizlere destek olabilirsiniz. Abone olarak, videolara beğeni atarak bu şekilde yeterlidir.